Şimdi bir kadının, bir annenin yardım çığlığını getireceğiz ekranlarınıza, feryadını getireceğiz. 33 yaşındaki Seyhan Önem, iki çocuk annesi, İstanbul'da yaşıyor. 2 yıl önce boşandığı eşi tarafından ölümle tehdit ediliyor ve sesini sosyal medyadan duyurmaya çalışıyor. Bakın o anne nasıl feryat ediyor.
Silah almış bu şahıs. Ben uzaktan bir kurşunla yere yığılmak istemiyorum. Ben ölmek istemiyorum ya.
33 yaşındaki iki çocuk annesi Seyhan Önem, 2 yıl önce boşandığı eşinden ölüm tehditleri alıyor.
Emine Bulut'un boğazı kesildiği zaman, çünkü o da bana bu şekilde hep tehdit eder. Çocuğun önünde olduğu için çocuğumun önünde aynı şeyleri yaşayıp yaşayamayacağımı düşündüm.
İstanbul'da yaşayan Önem, 2005 yılında evlendiği eşinden şiddet gördüğü gerekçesiyle 2018'de boşandı.
Çatılardan doğru gelip beni alabileceğini söylüyor. Benim evin içinde bile huzurum yok.
Eski eşi peşini hiç bırakmadı. Boşanmanın ardından hakaret ve ölüm tehditlerinin ardı arkası kesilmedi. 33 yaşındaki kadın şikayetçi oldu. Eski eşe uzaklaştırma kararı verildi ama bir gün sonra yine kapıya dayandı.
Kızım bendeydi. Kızımı almaya geldi. Biz bilerek kapıyı açmadık, aşağıki kapıyı. Şey yapmış, komşuların zillerine basmış. Yukarı kadar çıkmış. Kapılara vurdu, yumrukladı falan. Burada ablamın çocuğu var, benim çocuğum var. Hepsi zaten telaş içinde odalara kaçışıyorlar. Yani o kadar korkutmuş bu insan bizi. Sonra 4 Temmuz'da tekrar geldi. Yani bu zaten gelmeleri, aramaları falan hiç bitmedi. Arıyor, arama diyorum, Allah aşkına yeter arama. Siz saatte bir insandan 600 tane mesaj aldınız mı hiç?
Önem numarasını engelledi ama eski eşi bu kez ailesini tehdit etmeye başladı.
Ablama yazmaya başladığında silah gönderdi. Dedi ki kardeşini de kendimi de öldüreceğim. İşte biz öleceğimiz için üzülemeyeceğiz. Arkamızdan siz üzüleceksiniz. Ondan sonra da diyor ki şikayet edin diyor. Gelsin diyor, alsın polis beni diyor. Bir sene diyor çok çok diyor yatar çıkarım diyor. Benim diyor hiç kimseden korkum yok.
33 yaşındaki Önem, eski eşinin daha önce bir kadını darp ettiğini söyleyerek tutuklanmasını istedi.
Şahıs tutuklanana kadar ben bir koruma istiyorum. Koruma kararı istiyorum. Ve şahıs tutuklansın istiyorum. Ölmek istemiyorum ben.